Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS 2 1.36 Onal Turkey Map 1.1'deyiz ve bugünkü yolculuğumuz şu anda bulunduğum yer Kocaeli Garaj ve gideceğim Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden İstanbul'a. Evet, bildiğiniz gibi Onal Map 1.1 henüz daha genel paylaşıma açılmadı ama biz bugün 1.1'de Kocaeli'den Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçip İstanbul'a gideceğiz. Bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi İnegöl Bilecik yapmıştık. Bugün de böyle yapıyorum. Altımızda DAF var ve bugün de böyle yemyeşil olduk gördüğünüz gibi. Hemen bir haritayı açayım. Evet arkadaşlar, şu an Kocaeli garajındayız. Şu yol, şurası Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Buradan başlayacağız, gideceğiz şöyle İstanbul'a doğru. Merkeze gitmeyeceğim. Direkt şurada bırakacağım. 3 saatlik yolumuz var hemen hemen. Hemen başlayalım. Buradan bir kez daha Muhammed Önal'ın emeğine sağlık diyorum ve yola artık çıkıyorum. Haydi bakalım. Burası bu arada bakın burası Kocaeli. Hemen çıkalım abi. Ağacımın içinden şöyle biraz bakalım. Burada bir dayım var. Tabii bugün yalnız değilim abi. Dayımız da sigarayı eline almış. Burada grafik modumuzun logosu var. Böyle. DAF. Haydi bakalım. Araçlarda maşallah var. Hiç durmuyorlar ha. Çarpmadan gidersek inşallah. Şuradan. Evet. Onal Map 1.1. ETS 2 1.36'da şu an için çalışıyor. Dün de ilk videoda söylemiştim. Genel paylaşım birkaç gün sonra olacak.
Düz ilerleyin.
Haberiniz olsun. Birazdan biz yeni yapılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçeceğiz. Şu farları kapatalım abi.
Bugün HDR'yi açtım. Biraz yollar parlıyor ama artık o kadar olsun. Dün de söylemiştim. Versiyon 2'de büyük bir ihtimalle 1.37 tam sürümde olacak. Bunu da bilgisini verelim. Şöyle bir köprüden geçelim abi bakın. Daha Yalova var. İnegöl'ün içine henüz gitmedim. Kırklareli var. Yani bol bol böyle gezeceğiz. Farklı farklı araçlarla gitmeye devam edeceğiz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalalım. Ankara Edirne. Aman kırmızı yandı. Dün maalesef bir kırmızı öyle bir geçmiştik, hemen bir arkadaşımızın gözünden tabii kaçmamış olay. Ama doğru söylemiş yani. Şimdi burada direkt sağa dönüş yok abi. Mecburen ileriden dönüp yeniden buradan geçeceğiz herhalde. Aynen. Aynen öyle. Şu Ankara Edirne tabelası var.
Sola dönün.
Beykoz yazıyor vay be. Kavacık İstanbul. Oturduğum yer.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Burada böyle bir dönüş yapmış Muhammed Önal.
Sola dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün.
İşte bakın YSS Yavuz Sultan Selim Köprüsü Kuzey Marmara Otoyolu.
Sola dönün.
Kırmızı yandı, bir dakika abi. Bekle. Kaldık burada. Aynen. Biz oradan geldik. Döndük. Hemen devam edeceğiz ileriden. Kocaeli Sakarya Düzce geldiğimiz yer. Ya güzel olmuş. Bir kez daha emeklerine sağlık diyorum çünkü yani kolay değil harbiden bunu yapmak. Geçen de söylemiştim. Bu işler zor işler abi.
Dayı, ne haber dayı? Dayımızın keyfi yerinde abi. Tabii. Şoför biziz. Dayımız yolda geçerken, giderken baktım araç arıyor. İstanbul'a gidecekmiş. Dedim gel. Aldım onu hemen garajdan işte az önce. Gidelim dedim İstanbul'a. Gel dedim seni bırakayım. Oo. Anlık bir FPS drop yedik. Evet. İşte buralar hep artık farklı farklı yerler. İlk versiyonda mesela buralar yoktu. Bu yollar yoktu abi. Artık yavaş yavaş köprü görünüyor mu yoksa? Hayırlı olsun köprümüz. Efsane. Köprünün de renkleri tam benim şeye uygun olmuş yani, aracımıza. Yeşil yeşil. Vay vay vay. Evet. Abi Kağıthane. Oturduğum yer. Yani eyvallah. Muhammed Önal. Gerçekten bu tabelaları yapmak bile, görmek bile yani efsane ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kağıthane yazıyor arkadaş. Ali Beyköy, Sarıyer, Levent.
Sağ çıkışı kullanın.
Yani buralar mükemmel olmuş. Bu tabelaları görmek efsane olmuş. Keşke bir de içine girebilsek. Belki vardır ama bilmiyorum ama. Buradan İstanbul'da selam olsun diyorum. Oturduğum yer. Tabii evdeyiz maalesef. 2 gün boyunca sokağa çıkma yasağı var. Dediğim gibi İstanbul'un içine fazla öyle girmeyeceğiz. Hemen ileride bırakacağız. Maksat hani bu gitmediğimiz yolları görmek.
Çalışıyor. Havalı kornamız. Artık diğer bölümlere buradan devam ederiz şeye doğru, Kırklareli'ne doğru gideriz. Bir sonraki videomuzda. Zaten artık geldik gibi, az kaldı. Oh my god. Ne oldu öyle bir anda? Abi araçta enteresan bir şey oluyor. Bir şöyle sağa sola kayıyoruz. Evet. Çatalca, Tekirdağ, Edirne. Dayımızın keyfi yerinde abi. Bir geçseydin be kardeşim be. Hızlı geldin ama neyse.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Çıkalım bakalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Az bir şey kalmıştı ama kırmızı yandı. Yapacak bir şey yok. Sanırım burası Çatalca'ya benziyor diyelim. Ve şöyle şuradan dönelim abi. Biraz daha yolumuz var. Çok parladı be.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, HDR yolları bayağı bir beyazlattı.
Sağa dönün.
Şöyle şuradan dönelim aynen. Güneş tam karşıdan gelince mecburen yollar parlıyor.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet.
Düz ilerleyin.
İleride bırakalım. Şimdi oradan bir daha çıkartma bizi be. Allah. Dayım iyi misin dayım? Vallahi birazcık böyle sallanmaya başlıyoruz ama ne yapalım? Yollar böyle. Yapacak bir şey yok. Hop. Gel dayım, seni bırakalım iş yerine.
Yorulduk ama değdi.
Aynen öyle oldu. Şöyle kalalım abi burada. Yeter bu kadar. Oo. Mükemmel gelmişiz. Gel dayı gel.
Evet arkadaşlar, yeni Önal Türkiye Map 1.1'de bugün de şöyle bir Kocaeli garajımızdan çıktık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçtik ve Çatalca'ya geldik. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Önal Map yakında sizlerle olacak. Yeniden görüşürüz başka başka seferlerde. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.